bin dokuz yüz doksanlarda mankenler gösteri dünyasının önemli figürleriydi. Sektörün zirvesinin yaşandığı bu dönemde sadece podyumda değil, pek çok etkinlikte de yer alıyorlardı. Mankenlik bir sektör haline gelmişti. Genç kızların hayallerini süsleyen bir meslekti. Birbirinden önemli modeller tasarımcıların kıyafetlerini taşıyordu. doksanların yıldız modellerinden biri hiç şüphesiz Begüm Özbek'ti. Gelin ünlü mankeni daha yakından tanıyalım. Begüm Özbek'in en büyük hayali balerin olmaktı. Bu hayalini kısmen de olsa gerçekleştirdi ama sonra karar değiştirdi ve spora yöneldi. Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Hayalim balerin olmaktı. Bu hayalimi gerçekleştirmek için Ankara Devlet Konservatuarı'nın sınavlarına girdim ve kazandım. Ancak bir yıl yatılı okuduktan sonra bana uygun olmadığına karar vererek ayrıldım. Bundan sonra eğitim öğretim hayatıma devam ederken eş zamanlı olarak handbol ve Galatasaray Genç Kadın takımında voleybol oynadım. Özbek hayatını sporla geçireceğini sanıyordu. Aklında ne mankenlik ne şöhret vardı. Onunki gerçek bir keşfedilme hikayesiydi aslında. Bir antrenman çıkışı annesiyle birlikte eve doğru yürüyordu. Bir kast ajansı sahibi çıktı önlerine. Begüm Özbek dikkat çeken bir güzelliğe sahipti. Sporcu olduğu için sahip olduğu ince uzun vücuduyla manken gibi bir kızdı. Yani güzelliği sayesinde şöhret ayağına gelmişti. Ajansla anlaşma sağladı ve işe ilk olarak reklam filmlerinde oynayarak başladı. Hürriyet'e özel açıklamalar yapan Özbek olanları şöyle anlatmıştı. Hiç modelliğe başlamak gibi bir hevesim yoktu. Hep dikkat çeken biriydim, ince olduğum için. Ama tomboy gibi Galatasaray'da voleybol ve handbol oynuyordum. Bir gün annemle antrenman çıkışı yolda yürürken kast ajansı sahibi biri bizi çevirdi ve reklamlara oyuncu tedarik ediyoruz. Siz de kaydolur musunuz diye sordu. Deneyimlemek istedim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılının başlarıydı ve ilk sene onlarca reklam filmi çektim. Bir süre sonra hayatı yine yön değiştirdi. Emel Kasapoğlu o dönem kendisine mankenlik ajansı kurmuştu. Özel olarak Begüm Özbek'e ulaştı. Özbek mankenlikle ilgili bir şey bilmiyordu ve bunu açıkça söylemişti. Ama yine de teklif geçerliydi. Begüm Özbek de şansını denedi. Artık podyumlarda fırtınalar estirme zamanı gelmişti. Emel Hanım Begüm'e haber bile vermeden onun fotoğraflarını Best Model of Türkiye'ye yollamıştı. Daha on yedi yaşındayken mankenler kraliçesi seçildi. Bu bütün gözlerin ona çevrilmesi için yeterliydi ama bununla da kalmadı. Özbek Best Model of the World'da dördüncülük elde etti. Artık önünde kimse duramazdı.
doksanlı yıllarda mankenlik başta da söylediğim gibi yükselişte olan bir meslekti. Defileler şimdikine göre çok daha fazlaydı. Hatta günde birden çok defileye çıktığı oluyordu. Mesleğiyle ilgili bana kaybettirdiği hiçbir şey yok. Çok güzel insanlar tanıdım, harika dostlar kazandım. Genç yaşta onlarca ülke gezdim, gördüm ve en önemlisi sevdiğim işi yaptım demişti. Onunla birlikte Merve İldeniz, Deniz Pulaş, Esin Moralıoğlu gibi isimler de podyumların aranılan isimleriydi. Haliyle tüm defilelerde beraberlerdi. Özbek Hürriyet'e verdiği röportajda doksanlarda aynı podyumu paylaştığı arkadaşlarının genel özelliğini şöyle tarif ediyordu. Özgür, bilinçli, işini severek ve disiplinle yapan kadınlardık. Kendini geliştiren ve çok yönlü modellerdik. Eminim şu anda da vardır. Fakat sonuç olarak Türkiye'de mankenlik mesleği pek kalmadı. Arkadaşların büyük bir kısmı televizyona kaymak zorunda kaldı. O dönemlerde mankenler dönem şartlarına göre iyi paralar kazanıyordu. Begüm Özbek kazandığı paralarla kendisini geliştirmeyi seçti. Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda şunları söylemişti. Çok iyi paralar asla kazanmadık ama on yedi yaşında bir bireyin kazanabileceğinden çok fazlasını kazandım. Açıkçası çok iyi değil ama iyi kazandığımı söyleyebilirim. Tüm yatırımımı kendime yaptım. A B D'de önce iki yıl ardından da dört yıl üniversite okudum. Sonra Hindistan'da yoga eğitimi aldım. En güzel yatırımım onca güzel insan tanıyıp birçok kişinin hayal bile edemeyeceği yerlere genç yaştan itibaren seyahat etme fırsatını bulmaktı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda podyumlarda fırtınalar estiren Begüm Özbek, iki binlere girerken ışıltılı hayatını geride bıraktı ve hem aşkı hem de eğitimi için Amerika'ya gitti. Tansu Çiller'in oğlu Mert Çiller'le birlikteydi o zamanlar. Mert Bey Amerika'da master yapıyordu. Ondan aldığı teklifle Amerika'nın yolunu tuttu. Orada iki yıl otel ve restoran yönetimi üzerine eğitim aldı. Aslında üniversite okumak niyeti yoktu. Sadece İngilizcesini geliştirmeyi düşünüyordu. Bu kararı sonradan vermişti. Bu arada Mert Çiller'le ayrılmıştı. Zira Çiller'in master'ı bitmişti. Aralarına adeta okyanus girmişti. Ya evlenecekler ya da ayrılacaklardı. Onlar da evliliğin kıyısından dönüp yollarını ayırdı. Sonrasında Özbek kısa bir dönüş yaşadı. Ama iki bin ikide dört yıllık bir üniversite okumak için tekrar Amerika'ya gitti. Mezun olduktan sonra çeşitli otellerde çalışmaya başladı. İlk işinden sonra çok hızlı ilerledi. Resepsiyon görevlisi, kat görevlisi ve müdürlüğü, yani her şeyi yaptı. Otel müdürlüğüne kadar yükseldi. Özbek, Hürriyet'e verdiği röportajda o günlerle ilgili en güzel hayatlar sönük hayatlardır derler. İşimi yapıp arkadaşlarımla sohbet etmek büyük keyifti. Türkiye'de bunları yapamıyordum. Normal bir işin verdiği hazzı orada çok sevmiştim demişti. Aradığı işi bulmuştu. Mutlu bir hayatı vardı ama tek başına olmaktan sıkılıp iki bin on ikide Türkiye'ye kesin dönüş yaptı.
Bir işletmede misafir ilişkileri müdürlüğü yaptığı bilinen Özbek, Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda iki bin on üç yılında yogaya başladığını, eğitmen olmak için de iki bin on yedide Hindistan'a gittiğini belirtmiş, şunları söylemişti. Hala aktif olarak yoga yapıyorum ve stüdyolarda ders veriyorum. Yoga hayata bakışımı değiştirdi. Sivri köşelerimi törpüledim. Yaşamın sadece siyah ve beyaz değil, çok farklı renklerden oluştuğunu görebiliyorum. Şükran duygularım her gün katlanarak artıyor. Bir hayvan hakları aktivisti olarak varoluşun birliğine ve tekliğine, insanlar kadar hayvanların da bu dünyada özgürce, acı çekmeden mutlu yaşamaya hakları olduğunu ve Yaradan'ın gözünde eşit olduğumuzu yoga pratiği yaptıkça şeffaflaşan duvarlar sayesinde görüyorum. Yaşamın sadece beden ve zihinden ibaret olmadığını, merkezimizin ruhumuz olduğunu hissediyorum. Tüm bunların yanı sıra Begüm Özbek geçen yıllarda herkes gibi değişimler yaşadı ancak hala çok güzel. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.